Bak görüyorsun işte Müslümanların hallerini. Bu iş evde başlıyor arkadaşlar. Hepimizin evinde İslam hakim olsa, hepimizin evinde Kur'an hakim olsa, inan bana sokak da değişir, cadde de değişir, dünya da değişir. Herkes şu anda Kudüs'ü gündeme getiriyor. Diğer yerlerin Kudüs'ten bir farkı yok ki. Afganistan'ın Kudüs'ten bir farkı mı var? Suriye'nin Kudüs'ten bir farkı mı var? Irak'ın Kudüs'ten bir farkı mı var? Ama bunun farkında değiliz. Evimizi düzeltmek zorundayız arkadaşlar. Yapabildiğin kadar. Senin sözün kendine geçiyorsa, sadece nefsine geçiyorsa, nefsinde İslam'ı yaşamak zorundasın sen. Mutlaka senin yanına başkaları gelecek. Bir kişi daha, bir kişi daha, bir kişi daha Allah nurunu tamamlayacak. Aile çok önemli, hanım çok önemli. Eş çok önemli, arkadaş çok önemli, çocuk çok önemli. Biz bunları kanatlarımızın altına almak zorundayız. Biz bunlara sahip çıkmak zorundayız. Biz bunları yetiştirmek, öğretmek, öğretmek zorundayız. Bundan dolayı Ramazan'da kazandığımız güzel hasletleri devam ettirelim. Zaten şöyle bir yorum var. Derler ki Ramazan'da yaptıklarının kabul olup olmadıklarını Ramazan'dan sonra yaptıklarına bak. Ramazan'dan sonra da sen aynı güzellikleri devam ettiriyorsan bu Ramazan sana bir şeyler katmış. Ama Ramazan bitti, her şey bitti. Kur'anlar kapandı, raflara kondu, ahlak aynı ahlaka büründü, yol aynı yola büründü, sistem aynı sisteme büründü. Eyvah, bu sene de bir şey yapamadı demek ki. Ramazan sana bu sene de tesir edemedi. Ya böyle bir şey olur mu? 6666 tane ayet-i kerime inmiş, 6 tanesi bizim hayatımızda yok. Ya 6 tanesi bile bizim hayatımızda yok. Bu nasıl Müslüman ya? Bu nasıl Müslüman arkadaşım? Yani görülmüş bir şey değil. Yeryüzünde görülmüş bir şey değil. Kendi peygamberinin sözünü kabul etmeyen bir ümmet ya.
Tarihte görülmüş bir şey değil. Bak şu andaki fitne, fucur, yanlışlıklar tarihte görülmüş değil. Tarihte görülen şu. İnsanlar cahiliye içindedir. Yanlış, sapıklık içindedir. Allah onlara hidayete gelsin diye peygamber gönderir. İki grup olur insanlar. Ya o peygambere tabi olanlar, ya o peygambere karşı gelenler. Üçüncü bir zümrede münafıklar vardır. Dördüncü bir zümre yok. Yani onun ümmeti olan, bir peygamberin ümmeti olan, Müslüman olmuş olan peygambere karşı gelmez. Ama bu zamanki insanlarda ben diyor, peygamberin diyor sözünü yorum yaparım diyor. Nasıl yorum yaparsın? Kur'an'a vururum diyor. Kur'an-ı Kerim'e göre doğruysa onu kabul ederim diyor. Yani adama bak, kendisini koyduğu statüye bak. Hem Kur'an'ı biliyorum diyor, hem hadisleri biliyorum diyor, hem de ben akıllıyım, zekiyim diyor. Bunun hangisinin doğru, hangisinin yanlış oldu. Bir insanı bu kadar nasıl şişirebiliyorlar ya? Öncekiler bilememiş diyor. İmam-ı Azam, İmam Şafii, İmam Malik bunlar bilememiş diyor. Ben biliyorum diyor. Bunun bir proje olduğu apaçık ortada değil mi? Müslüman gencimizi dinsiz yapmaya çalışıyorlar. Bir grubunu yapıyorlar. Ateist yapmaya çalışıyorlar. Bir grubunu yapıyorlar. Yapamadıklarını deist yapıyorlar. Yapamadıklarını evet ben Müslümanım diyor, amelsiz yapıyorlar. Daha akıllı olanları ben Müslümanım hem amel yapacağım, ibadet yapacağım diyenleri de başka bir grup oluşturuyorlar. Sen kendi ibadetini kendin yapabilirsin. Mezhep imamına gerek yok. Onları da öyle yapıyorlar. Daha kaç gruba bölüyorlar. Ne zaman akıllanacaksın sen ya? Sarı öküz, siyah öküz meselesi. Kurt öküzlere saldırmak istiyor. Bakıyor 5 tane öküz var. Kurtlar geldiği zaman hemen sırtı sırta veriyorlar. Mücadele ediyorlar. Kurtlar bakıyor bu böyle olmaz. Bir plan yapıyorlar. Diyorlar ki siyah diğer öküzlere, bizim sizle bir sorunumuz yok. Bizim sizle bir sorunumuz yok. Bizim sorunumuz siyah öküzle. Zaten baksana bunun rengi sana uymuyor. Bunu verin. Siz de kurtulun, biz de kurtulalım. Bu savaşı bitirelim. Mantıklı geliyor. Yani her gün kurtlarla mücadele etmektense o zaten o siyah öküz yeterince öküzlük yapmış. Verelim gitsin. Tamam diyorlar. Onu feda ediyorlar. Ama bu kurt durmaz.
Bir müddet sonra yine acıkıyor. Bu sefer geliyorlar tekrar. Ya bu kırmızı öküz, baksana kırmızı bu ya. Sizde hiç bunun alakası yok. Onu da yiyorlar, onu da yiyorlar. En sonunda tek başına beyaz öküz kalıyor. Siz diyor beni şimdi yemediniz diyor. O siyah öküzü yediğiniz zaman ben kaybetmiştim zaten diyor. Allah'ın bir, kitabın bir, peygamberin bir, dinin bir. Bediüzzaman Hazretleri öyle diyor. Bir, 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 bir diyor. Bine kadar bir. Bak aynı Allah'a inanıyoruz. Aynı peygambere inanıyoruz. Aynı dine inanıyoruz. Aynı ülkede yaşıyoruz. Bu kadar birlik varken diyor, bu kadar birliği görmüyor diyor. Aradaki küçük ufak tefek hataları görüyor diyor. Yani Uhud Dağı kadar adamda birlik var. Küçük çakıl taşları var. Küçük çakıl taşlarını gündeme getiriyor. Getiren de Müslüman olsa ona da gam yemeyeceğim. Ey Müslümana diyor düşmanlık yapan adam. Bir Müslümana diyor düşmanlık yapacağına diyor kalbindeki düşmanlığa düşmanlık yap. Kalbindeki düşmanlığa düşmanlık yap. Bir gemide diyor 90 tane, 99 tane masum olsa, bir tane cani olsa o bir cani için o gemi batırılmaz diyor. Bir gemide diyor 99 tane cani olsa, bir tane masum olsa yine batırılmaz diyor. Kardeşin diyor bir hata yaparsa diyor, kardeşin diyor bir hata yaparsa diyor, bir pay diyor nefse ver. Bir pay diyor kardeş nefsine ver. Nefsi ona yaptırdı. Bir pay diyor şeytana ver. Şeytan ona yaptırdı. Bir pay da diyor kendisi yapmıştır diyor. Niye biz böyle düşünemiyoruz ya? Bediüzzaman böyle düşünüyor da biz niye böyle düşünemiyoruz? Biz böyle düşünemediğimiz için ne Aksa'ya gidebiliyoruz, ne Irak'a gidebiliyoruz, ne Bağdat'a gidebiliyoruz, ne Doğu Türkistan'a gidebiliyoruz. Çünkü kendi iç sorunlarımızı çözememişiz. Evimizin içi kaynıyor bizim, evimizin içi. Daha biz evdekini halledemedik ki mahalleye çıkalım. Mahalledekini halledemedik ki sokağa çıkalım. Sokaktakini halledemedik ki diğer mazlum Müslümanların yardımına koşalım. Adam da oradan bağırıyor. Nerede Selahattinler? Nerede Selahattinler? Çok basit. Selahattinler yok. Selahattinler televizyon başında. Selahattinler telefon başında. Selahattinler internet başında. Böyle gökten zembille bir Fatih Sultan Mehmet inmemiş arkadaşlar. Gökten böyle melekler Selahattin Eyyubi'yi getirmemiş yani.
Ben demiş burayı alacağım. Hayalimizde bile yok ya. Yani yapmıyoruz da planımızda yok. Senin planında kaç tane insanı namaza başlatmak var? Söyle bana bak. Bak kaç gündür gençler buraya geliyorlar. Zikri kesiyorum, gençlerle uğraşıyorum. Gördünüz, sordukları soruları gördünüz. Onlara ait değil o sorular. Adam oturuyor, plan program yapıyor. Senin evindeki çocuğu dinsiz imansız yapıyor. Bir de sana düşman yapıyor. Sana düşman yapıyor. Sen niye bunun planını programını yapmıyorsun? Sen niye evine, ailene, çoluğuna, çocuğuna, kendine sahip çıkmıyorsun? Lütfen hayatımızı bir daha kontrol edelim. Evde mutlaka namazları cemaat yapalım. İmkan varsa camiye gidelim. Camiye gidemiyorsan, işte pandemi var vesaire, evde cemaat yap. Kur'an'ı aç, mutlaka oku. Çocuk Kur'an görsün. Kitap görsün, peygamber görsün. Sökün atın ya. Benim evimde televizyon yok. 58 yaşına geldim. Ne oldu yani, bir tarafım noksan mı kaldı? Sen televizyon açtığın zaman zaten teslim oluyorsun. Lazım değil. Öğrettiği şu filmi bu filmi de lazım değil. Birçok dizi var. Diyorsun ya bu İslamidir. Bunda şey yok. Bunu izleyeyim diyorsun. Çoluk çocuk ailece bir şey izleyeyim diyorsun. Orada da farkında olmadan Hristiyanlığın ögelerini ön plana çıkartıyorlar. Bilinçaltına yerleştiriyorlar. Ya kardeşim, bizim şanlı tarihimiz yok mu? Bizim kahramanlarımız yok mu? Vermez. Kendine düşman yetiştirir mi adam? Moğolların yaptığı ayini gösteriyor. Yani çok önemli bir şey. Bir kere gösteriyor, bir kere gösteriyor, bir kere gösteriyor. Senin amacın ne? Adamı böyle avlarlar. Diyorsun ki bu İslami bir dizidir. Bana şunu anlatıyor, bunu anlatıyor. Sana şunu bunu kimse anlatmaz. Kur'an-ı Kerim anlatır sana şunu bunu. Kur'an-ı Kerim anlatır sana. Gel gel diyor, ben sana anlatırım diyor. Şamanizm anlatıyor. Gök Tanrı'yı anlatıyor. Öyle bir bilinçaltına yerleştiriyor ki senin ruhun bile duymuyor.
Tek kurtuluş yolumuz var. Dinimizi öğreneceğiz, peygamberimizi öğreneceğiz, kitabımızı öğreneceğiz. Bunu yapmadığımız müddetçe İslam ülkelerinin düzülmesi mümkün değil yani. İlimi, bilimi, teknolojiyi hayatımıza geçirmediğimiz müddetçe, kendimiz üretmediğimiz müddetçe, üretmeye bile fırsat vermiyor. Bir makine veriyorsa ana parçasını kendinde tutuyor, kabuklarını sana veriyor. Diyor bunları sen üretebilirsin. Beyin kısmını üretemezsin. Devamlı dışa bağımlı. Devamlı Müslüman ülkeler dışa bağımlı. Dışa bağımlı olduğu zaman işte böyle sokaklarda sadece arabalara biner bas bas bağırırsın. Kahrolsun İsrail, kahrolsun İsrail. Ama İsrail kahrolmuyor. Şu kadar Fetih Suresi okuduk, şu kadar şu ayet okuduk, bu kadar bu ayet okuduk. Hocam dua yap. O dua kabul olmaz. Neden kabul olmaz? Fiili olarak bir şey yapmadın sen. Böyle bir yöntem biz bulmuşuz. Yani bu yöntemi biz bulduk. Hazreti Muhammed'in metodu değil. Kur'an ayeti iniyordu. Hazreti Peygamber kalkıyordu. Kapı kapı geziyordu. Ya madem böyle Kur'an okuyup da dualar kabul olsaydı Hazreti Muhammed niye bu kadar taşlandı? Niye amcasını şehit verdi? Niye savaştı? Hemen zaten Kur'an-ı Kerim ezberinde, Kabe de orada. Oturdu Kabe'nin yanına. Hemen 100 tane Fatiha okurdu. Olay bitti. Ama Resulullah'ın hayatında bunu görmüyoruz biz. Eli kılıçlı bir Muhammed görüyoruz. Bir elinde Kur'an, bir elinde kılıç. Elçi gönderiyor. Gönderdiği elçiyi kafirler şehit ediyorlar. Bir Müslüman şehit oldu diye bir ordu harekete geçiyor. Sen diyor benim bir kardeşimi öldürdün. Yok ya gitmeyeyim ben, Rumlarla çarpışmayayım. Benim zaten Rumlara ne gücüm yeter ne kuvvetim yeter. Ben burada oturayım, Fetih Suresini okuyayım. Rumlar orada helak olsun. Hiçbir peygamber böyle yapmamış. Amacını sapıtmayın. Her peygamber kapı kapı gezmiş, demiş la ilahe illallah söyle. İnsanları uyarmışlar. Tebliğ yapmışlar. Bu bu kadar basit olamaz.